Tanımadığın insanlar, bütün kitapları okumak, büyük ve bütün hayatları tanımak arzusuyla yanmalısın. Değişmemelisin hiçbir şeye bir bardak su içmenin mutluluğunu. Fakat ne kadar sevinç varsa yaşamak özlemiyle dolmalısın. Ve kederi de yaşamalısın. Namusluca, bütün benliğinle. Çünkü acılar da sevinçler gibi olgunlaştırır insanı. Kanın karışmalı hayatın büyük dolaşımına. Dolaşmalı damarlarında hayatın sonsuz taze kanı. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var. Yaşadın mı büyük yaşayacaksın. Irmaklara, göğe, bütün evrene karışırcasına. Çünkü ömür dediğimiz şey hayata sunulmuş bir armağandır. Ve hayat sunulmuş bir armağandır insana. Ataol Behramoğlu.
Her aşk çok da mutlu gitmiyor. Bazı aşklar var ki küçücük bir öyküyle bitiyor. Bu şarkı da o aşkın hikayesi sizler için. Küçük bir öykü bu, küçük. Herkesin başından geçen. Hani canım bir kadın ve bir erkek varmış. Ayrılmadan önce birbirini çok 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 seven. Hiç ayrılmayacakmış gibi hiçbir şey yapmadan sadece düşleyen. İşte öyle bir kesit, minik bir Parantez, tırnak içinde hepimizin başından geçen, bildik o küçük, küçücük öykülerden. Küçük bir öykü bu, herkesin başından geçen. Hay Allah ne oldu dedirten, gül gibi geçinip giderken. Küçücük bir öykü bu, herkesin başından geçen. Hay Allah ne oldu dedirten, gül gibi geçinip giderken. La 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 la. Hay Allah ne oldu dedirten, gül gibi geçinip giderken. Küçük bir öykü bu, küçük, hepimizin başından geçen. Hani canım bir kadın ve bir erkek varmış. Ayrılmadan önce birbirini çok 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 seven. Hiç ayrılmayacakmış gibi sadece oturup ve düşleyen. İşte öyle bir kesit, minik bir parantez, tırnak içinde hepimizin başından geçen. Bildik o küçük, küçücük öykülerden. Küçük bir öykü bu, herkesin başından geçen. Hay Allah ne oldu dedirten, gül gibi geçinip giderken. Küçücük bir öykü bu, herkesin başından geçen. Hay Allah ne oldu dedirten, gül gibi geçinip giderken. Hay Allah ne oldu dedirten, gül gibi geçinip giderken. Teşekkürler.
Neyse. Yine de aşkta karar kılanlar var. Sevgilisi gitse de, onu terk etse de bakın ne diyorlar. Seninleyim.
Burada seninleyim, sokaklarda seninleyim, rüyalarda uykumda seninleyim. Telefon çalsa bile konuşurum sen diye. Kapım açık bak yine seninleyim. Başkası kollarımda, sen varsın yanımda. Öptüğüm dudaklarda seni özlerim. Söylenen sözler senin, aşk şarkımsın benim. Gözlerim kapalı, seni özlerim, beklerim. Bakarlar deli diye, sevişirim sen diye. Ha, göremezler ben içimden gülerim. Sen sağımda solumda, sigaram odamda, yaşıyorsun bak yanımda. Burada seninleyim, sokaklarda seninleyim, rüyalarda uykumda seninleyim. Telefon çalsa bile konuşurum sen diye. Kapım açık bak yine seninleyim. Başkası kollarımda, Sen varsın yanımda, öptüğüm dudaklarda seni özlerim. Söylenen sözler senin, aşk şarkımsın benim. Gözlerim kapalı, seni özlerim, beklerim. Bakarlar deli diye, sevişirim sen diye. Göremezler ben içimden gülerim. Sen sağımda solumda, sigaram da odamda, yaşıyorsun bak yanımda. Mehmet, teşekkür ederiz bu parça için. Teşekkürler.
Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın, gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kar sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa. Sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun.
Üzülme. Bil ki ağladığın kadar bir gün güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve sen karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret. Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat, işte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakinin unuttuğu kadar da çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Can Yücel.
Ne bir ses ne de haber gelmiyor artık senden. Öylece kala kaldım da deli hasretinle ben. Bir yabancı selam ile hüzünlere daldım. Kendi ellerimle ben beni kederlere saldım. Sonunda bir oyuncak kara sevda aldım senden. Yani değişmedim hala, öyle biraz çocuk kaldım. Yok öyle ev gibi durma gül biraz, sana gülmeler yaraşır. Yok öyle güz gibi soğuk olma güz, ayrılık taşır. Yok öyle ev gibi durma gül biraz, sana gülmeler yaraşır. Yok öyle güz gibi soğuk olma güz, ayrılık taşır.